Fikir ve sanat yaşamımızın tarihsel süreci içinde mihenk taşı niteliğine sahip eserlerden biri olan Kutadgu Bilig'in yazarı Yusuf Has Hacip der ki, bak, doğan ölür, ondan eser olarak söz kalır. Söz, zamandan münezzeh ve zamanın ötesinde kadim ve ezeli bir karaktere sahiptir. O nedenle insanlar binlerce yıldır dillerini sözle yaşattılar ve kuşaktan kuşağa aktardılar. Kişiler, nesneler, fikirler ve inançlar önce sözle, sonra yazıyla güç buldu. Türk medeniyetinin çağları aşan etkilere sahip köklü, kültürel, sanatsal ve bilimsel birikimi de ardında ölümsüz sözlü ve yazılı eserler bıraktı. Binlerce yıllık bir medeniyet tasavvuru söz ve yazı sayesinde kat kat, halka halka cisimleşti ve kavileşti. Yazının serüveni kil ve taş tabletle başladı. Papirüsle, parşömenle ve kağıtla devam etti. Bugün de elektronik formatlarla geleceğe ilerliyor. Yazı ve onun bugün hayatımızdaki yaygın taşıyıcı aracı olan kitap sayesinde toplumlar kültür ve medeniyet birikimini kayda geçirebildi. Kütüphanelerse bu birikimin muhafazasını, en etkin şekilde kullanımını ve geleceğe aktarımını sağlayan en hayati kurumlar oldu. Kütüphaneler bir medeniyetin sesini, sözünü ve bunların yazıda cisimleşmiş mevcudiyetini çağları aşan bir derin birikim ve zenginliğe tahvil eden birer çatı, birer yuva oldu. Çağları aşan sözümüzü gayretle, en yenilikçi araç, donanım ve hizmet yaklaşımlarıyla geleceğe taşıyan kütüphanelerimiz ve kütüphanecilerimizin haftası, 57. Kütüphane Haftası kutlu olsun.